Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi kağıt bloklarımız var ve biz bu bloklardan Tombiş'le birlikte gemi yapacağız ve yumurtamızı korumaya çalışacağız. Karşı takımımızda da rakibimiz Gürol var. Gürol nasılsın bakalım?
Ben çok iyiyim. Birazdan geleceğim, o sizin geminize su atacağım ve yakacağım.
İşte bile asıl biz senin yumurtandan.
<laughs>
Tombiş, e, sucuklu yumurta sever misin bakalım?
Ben çok seveyim valla. Göğe amca yumurtasıyla sucuklu yumurta yapacağım. <laughs>
Göreceksiniz bakalım, ben de sizin yumurtanızdan menemen yapacağım.
Hmm. Hiç de bile biz bir kere yumurtamızı çok koruyacağız, tamam mı? Neyse o zaman. Hazır mısın Tombiş? Kazmaya başla ve köylülere gidelim. Gemimizi kocaman yapalım. Bizim gemimiz ondan daha büyük olsun Tombiş.
Hadi bakalım Gökçe abla, kaç kaç kaç. Oh bir sürü elmas, bir sürü elmas. Merak etme, çok iyi olacak Gökçe abla. Şöyle kaç kaç hadi kaç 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 kaç.
Tamam tamam, kazdım yeterince. Şimdi köylüye giden bir yol yapmam gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım bakalım. Ee, şöyle tamamdır bakalım. Artık yolu hazırlayabiliriz. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde köylüye giden yolu yapmamız gerekiyor. Sonra da gemimizi büyüteceğiz. E, Tombiş, gemimizin adı ne olsun?
Hmm, gemimizin adı Tombiş gemisi bence. Nasıl?
Hmm, Tombiş gemisi bilmiyorum, bilemedim. Buna kim karar versin biliyor musun? Bizim canımız arkadaşlarımız karar versin. Tamamdır bakalım. Köylücüm merhaba. Ee, senden ne istiyorum biliyor musun? Ee, tabii ki de kağıt istiyorum. Bir sürü kağıda ihtiyacımız var. Çünkü gemimizin kocaman olması lazım. Tombiş param yetmedi. Sen ne yapıyorsun?
Ee, ben de Gö Gökçe amcaya olta atıyorum.
Ya yapma Tombiş. Ya Gökçe şuna bir şey söyle, bana olta atıp duruyor.
Vallahi ben söylemem yani. Bu kurallara dahil değil.
Hop. Tamamdır, ben bayağı bir kağıt aldım.
Şimdi
Şimdi ben de gemimi büyüteceğim. Gemi yapacağım şimdi buraya.
İstediğin kadar büyüt Gürol, hiçbir şeye fayda etmeyecek, tamam mı? Şöyle şunu yapalım, tamamdır. Şimdi sonra tekrar bunu kıralım. Ee, Tombiş böyle buraya giden bir yol yapmaya çalışıyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tabii ki yumurtamızı koruma altına alalım. Ben tahta alıp geliyorum. Bekle beni Gökçe abla.
Tamamdır, seni hemen tam da burada bekliyorum, tamam mı? Şöyle şuraya koyalım, şuraya koyalım, ee, e, buraya koyalım, buraya koyalım. Hadi Tombiş, yumurtamızı koruma altına almamız lazım. Gürol bak bizden öne geçecek.
Bekle, elmas kazıp geliyorum. Bekle. Ben şuna tahta alalım bakalım.
İyi, tamam tamam.
Uy çok güzel.
Tamamdır bakalım Gürol. Bunu yapmadan ben de hızlıca şöyle bu gemiyi yapmaya başlayayım bakalım. Tamamdır, şimdi şuraya da şöyle koyayım. Evet, yumurtamız güvenli altına alınmaya başlayacak.
Gökçe abla tatil bitirdim. Ben şimdi tatile bunu... Ana Gökçe amcaya bak. Oğlum ne yapmış?
Bakayım.
Tatile kapatmaya başlamış bile.
Oo. Tamam tamam Tombiş, sakin ol, tamam mı? Stres yaratma. Tamam tamam, ben yumurtayı koruma altına alıyorum.
Ha ne oldu lan?
Aa, hiç de bile, tamam mı?
Bir korku sardı sizi. <chuckles>
Hiç de korku falan da sarmadı. Şöyle şuraya koyalım. Tamamdır, bak yumurtam kapandı bile. Gördün mü akılsız?
Ha, siz benim yumurtama bakın. Benim yumurtam daha iyi kapandı şu an. Şuraları da şöyle kapatalım da kırmasınlar abi.
Hiç de bile, hiç de bile. Ee, o yumurtanı var ya parça pinçik yapacağım. Bak yumurtam artık gözükmüyor. Gördün mü? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar Gürol'a böyle konuşuyorum ama hala daha yeterli değil.
Hmm, öyle olsun bakalım.
O yüzden hızlı bir şekilde gidip daha fazlasını yapmam gerekiyor. Şöyle şunları alalım ve işte bu köylümün yanına gidiyorum. Köylücüğüm bana malzeme lazım. Ee, tahta lazım. Ee, birazcık cam alayım.
Tabii ki.
Hmm, tamamdır, birazcık da tahta alayım. Tamam, bu kadar yeterli. Hatta birazcık da kağıt alayım. Teşekkür ederim köylücüm. Vay canına be, gemimiz de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun yanına camlarla kaplayacağım ki Gürol asla ne olursa olsun giremesin, kıramasın yumurtamızı. Şöyle şuraya da koydum, şuraya da koydum. Vay canına be, bence çok güvenli oluyor.
Gökçe abla ben bunu orta diyorum.
Ya Gökçe Tombiş'e bir şey söyle. Aa, hayır, beni denize düşürecekti az kalsın.
İstediğini yapar, istediğini yapar. <laughs> Arkadaşlar Tombiş onu rahatsız edip oyalarken zaman kazanıyoruz biz de, farkında mısınız? Şimdi bunu da böyle buraya da koyayım. Vay canına be, yumurtamız gerçekten de çok korunaklı oldu. Gürol.
Gökçe gemine tükürsem acaba ıslanıp ge- gemin çöker mi?
Hmm, çok komiksin bir kere sen. Koskoca gemiyi deniz ıslatıyor. Yine batmıyor. Senin tükürün mü batıracak?
<laughs> Ne bileyim, belki batardı.
Tamamdır, çok güzel oldu.
Doğru, sen pislik bir insansın. Tükürüğün asit gibi senin. <laughs>
<laughs> Şimdi şunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, gemimiz de koskocaman bir hal alıyor. Tombiş çok güzel yapıyorsun. Bravo sana, tamam mı? Ama ben birazcık uzatma taraftarıyım. O yüzden şöyle birazcık uzatalım arkadaşlar bakalım şurayı. Evet bakalım, çok güzel oldu. Artık Gürol'u göremiyoruz bile. Ama Gürol'u görmem için şöyle bunu yapabilirim. Hmm, Gürol gerçekten de iyi ilerliyor. Ee, ama bu hiçbir şey yaramayacak çünkü biz kazanacağız. Tamamdır bakalım.
Göreceğiz bakalım Gökçe bak. Kağıttan ben gemimi neredeyse bitirmek üzereyim.
İstediğin kadar bitir, bizim kadar güzel asla olmayacak, tamam mı? Baksana bizim gemimiz çok güzel oluyor. Ben bayıldım. Tombiş sen ne yapıyorsun buraya?
Gökçe abla buraya camlar koyuyorum. Onu buradan izleyebiliriz. <laughs> Nasıl?
Aa, çok mantıklı, çok mantıklı Tombiş. Hatta ben de buraya camlardan koyayım. Ne diyorsun? Bu taraftan da kötü bir yaratık gelirse onu koruruz. Ne diyorsun? Onu görmüş oluruz. Şöyle.
Evet doğru diyorsun, doğru. Çok iyi olur bence de.
Evet tamamdır bakalım. Baksana burası da çok iyi oldu. Arkadaşlar gemimize ben bayıldım. Gürol'unki iğrenç oluyor. İğrenç oluyor. İğrenç oluyor.
Ya iğrenç olmuyor ya.
<laughs>
Bence güzel oluyor.
Tamam tamam kızma, şaka yapıyorum. Sen de her şeye alınma, tamam mı? Tombiş ama buraya gidip de birkaç tane daha malzememiz lazım. Çünkü hala eksiklerimiz var. Geminin içini doldurmam gerekiyor. Köylücüm sen birazcık aşağıda kaldın. Neyse neyse ben senden iki tane yatak istiyorum. Bir Tombiş'e bir tane de kendime. Tamamdır bakalım. Başka ne alabilirim? Ee, bir tane fırın alalım arkadaşlar. Çünkü fırın da bayağı işimize yarayacak. Tamamdır. Şimdi buraya Tombiş'in yatağını koyayım. Evet çok güzel oldu. Buraya da kendi yatağımı koyayım. Ee, şöyle şuraya niye koyulmuyor? İşte koydum, tamamdır bakalım. Bunu da hallettiğime göre. Şuraya da bir tane fırın koyalım, tamam mı? Tombiş ne yapıyorsun şimdi, uyku vakti değil.
Benim uyuyayım azıcık Gökçe abla, çok yoruldum yemeği yaparken ya.
Tombiş olmaz tamam mı? Saldırıya geçmemiz lazım. Az sonra yumurtalar kırılmaya başlayacak. Bak bir anda saldırı olabilir tamam mı?
Doğru.
Hadi bakalım koş, zırh ve silahlarımızı alalım. Bombalarımızı alalım ve artık saldırıya geçebiliriz tamam mı?
Tamamdır. Tamamdır Gökçe abla, hadi çabuk hızlı ol, hızlı hızlı gidiyorum ben.
Tamamdır tamamdır Tombiş. Şimdi buradan bir tane demir kask alalım arkadaşlar. Evet buradan da böyle bir tane zırh alayım. Bu pantolon zırhımı da alayım. Aa, Tombiş iyi misin? Tombiş düştü. <laughs> Tombiş.
Aa! Ya koyunu ittin beni. Dibimden gitme, dibimde durma. Oğlum bak seni var ya, döveceğim ben seni ya.
Gel Tombiş gel. Şuraya çık. Hah, tamam çık Tombiş çıksana. <laughs> Tombiş ya. Neyse Tombiş orada cebelleşirken arkadaşlar ben de hızlıca şuradan bir tane de silah alayım.
Ben şöyle merdivenlerimi de koyayım. Eğer denize düşersem buradan direkt çıkacağım.
Aa, vay canına be, çok mantıklı. Ee, biz de alalım.
Gökçe abla bekle bekle, ben alıyorum ben. Sen git sen git, çabuk çabuk gemi bitti.
Tamam tamam Tombiş tamam. Ee, şimdi ben de arkadaşlar hızlıca zırhlarımı giyeyim. Gürol bizden öne geçmesini asla istemiyorum. Tamamdır şimdi bunu giydim, bunu giydim, bunu giydim. Ve silahım da var. Artık hazırım. Ama sadece malzemeler kırmam için malzeme gerekiyor arkadaşlar. O yüzden gidelim bakalım. Balta falan alalım. Sonra da gideyim onun tahtasıyla kaplı olan yumurtalarını kırayım. Tamamdır bakalım. Şuraya gidelim. Köylü senden son malzemelerimi almaya geldim. Şimdi senden bir tane kılıç istiyorum. Kılıç işime yarar çünkü. Şimdi bunu aldım. Tamamdır bakalım. Şuradan da demir baltamızı alalım. Ee, demir baltamızı da aldığıma göre son olarak da şöyle şunu.
Gökçe abla ben her yere merdiven koyacağım.
Hı.
Yani çok riskli olabilir, düşerse bu direkt gelip bizim yumurtamızı kırar, haberin olsun. O yüzden içine de koyacağım geminin, tamam mı?
Tamam Tombiş. Tombiş tamamdır tamamdır ama ben artık yolu yapmaya başlamam gerekiyor tamam mı? Şöyle gidelim bakalım. Gürol'a doğru yol alayım. Sen de beni koru, bir şey olursa bomba atarsın tamam mı?
Merak etme o iş bende, hadi çabuk git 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 git.
Tamam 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 sessizce gidiyorum şöyle. Hah, işte. Aa, olamaz.
Hayır!
Al bakalım sana, al bakalım sana.
Hayır, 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 dur, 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 hayır, düştüm.
Tombiş sen bombala, ben de kırıyorum. Aa, yaşasın. Tamamdır bakalım şuradan artık baltayla kırabilirim. Burayı kırdım, burayı kırdım. Şöyle şurayı da kırayım Gürol yetişmeden. Aa, olamaz, olamaz.
Git lan, git lan, git lan, git lan.
Aa, ay, olamaz.
Aa, bomba atıyorlar, bomba atıyorlar, bomba atıyorlar.
Ah.
Gidin lan buradan.
Aa, hemen bomba almam gerekiyor. Tombiş benim bombam yok. Şöyle gideyim de hızlıca bir bomba alayım. Olamaz ya, az kalsın yumurtayı kırıyordum. Çok az kalmıştı. Şöyle gidelim bakalım. Köylü senden bomba istiyorum. Şöyle tamamdır, bombamızı da aldık.
Tabii ki alabilirsiniz.
Teşekkür ederim köylücüm. Hadi hadi Tombiş tamam mı? Durmak yok, pes etmek yok. Ah, ah, olamaz Gürol geliyor, olamaz.
Bam, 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 bam. Geminizi ateş edeceğim, gem-, geminize. Aa, Tombiş benim kağıttan gemime bomba atıyor.
Ee, patla bakalım. Ee, patla.
Hayır, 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 hayır.
Aa, olamaz.
Al bakayım sana.
Olamaz olamaz arkadaşlar.
Gökçe abla bomba atıyorum ona bak. Orada camdan görüyorum onu, orada aşağıda saklanıyor.
Al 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 sana, al sana, al sana dedim.
Dikkat et.
Aa, olamaz olamaz.
Ah!
Aa, düşeceğim.
Ah!
Aa,
Hayır, düşürdüm.
ah, düştüm. Aa, olamaz Az kalsın var ya.
Gökçe öldüreceğim. Gökçe düştü, Gökçe düştü.
Ah, çıkmayı başardım.
Asa kaçtı.
Beni öldürmek kolay değil Gürol, tamam mı? Şimdi şöyle Gürol'un tam kafasına bir bomba. Aa, kafasına gelmedi. Neyse şuradan içeri atayım şöyle. Geliyorum geliyorum. Hoppa!
Aa, gemim patlıyor. Aa, tombiş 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 bomba atıyor.
Al bakalım sana, al bakalım sana.
Tombiş bomba atıyor.
Hemen hızlıca şurayı kırmam gerekiyor şöyle. Al bakalım sana, al bakalım sana Gürol.
Hayır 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 hayır. hayır. Aa, al sana.
Aa, al dedim, olamaz, olamaz.
Al sana, al sana.
Bizi patlatacak, olamaz.
Hayır, düşüyorum.
Tamamdır.
Düşüyorum.
Şöyle hızlıca kırmaya başlayayım bakalım. Şurayı da kıracağım.
Al sana Gökçe.
Aa, olamaz. Ya Gürol.
Tombiş al, sen de öl, sen de öl.
Vay Gökçe abla kaç çabuk bizi çarpacak bu.
Kaç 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 Tombiş kaç.
Kafanıza bomba atacağım.
Ah, olamaz, bomba atıyor, bomba atıyor.
Alın size.
Kaybedeceğiz oyunu. Şöyle gidelim bakalım. Aa, hala bombalanıyoruz, hala bombalanıyoruz.
Woohoo!
Ah, sen çok alıyorsun.
Gemi savaşı. <laughs>
O- olamaz arkadaşlar, yine suya düştüm. Şöyle çıkalım bakalım. Tamamdır, çıkmayı başardım. Ama bombam tükeniyor. Hemen hızlıca birazcık daha bir şeyler kazıp oo, gidip malzemelerimi almam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle kazalım kazalım kazalım. Gürol buraya gelmeden. E, Tombiş sen beni koru, tamam mı?
Aa!
Ben köylüye gideceğim.
Gökçe amca ben Gökçe amca ben ödüyorum. Keskin nişancı silah aldım.
Aa, Tombiş.
Tamam tamam bakalım.
Gel lan buraya.
Şöyle bundan alalım birazcık arkadaşlar.
Al sana.
Şarjörümüze de ihtiyacımız var. Ondan sonra başka ne alayım? Gidelim buradan bunu alalım.
Gökçe abla geldi. Geldi.
Tamam tamam geldim Tombiş, merak etme. Ee, sen çok alıyorsun Gürol.
Aa!
Al sana bombe.
Kıracağım. Kıracağım.
Al bakalım.
Kıracağım, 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 kıracağım.
Hah, kırıyor kırıyor. Tombiş elinden geleni yap.
Hayır, ölüyorum, ölüyorum. Hayır, ölüyorum.
Al dedim sana.
Aa!
Ah, Gürol'u öldürmeyi başardık. Koş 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 Tombiş. Hayır hayır hayır. Ah, gelmeyi başardım. Gelmeyi başardım.
Git, çık, çık, çık buradan, çık.
Aa, aa, kıracağım kıracağım kıracağım.
Çık. Git, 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 git. Bak, al sana.
Of, olamaz.
Tombiş seni öldürdü Gökçe. Tombiş seni öldürdü.
Ya Tombiş niye beni öldürüyorsun? Akılsız kafa.
Kaskın kırılmış.
Aa, aa, kaskım mı kırılmış? <gasps> Olamaz. Aa, sen benim kaskımı kırdın.
Keskin nişan kafana vuracağım. Kafana, kafana, kafana. Gel buraya.
Al bakalım, sana asıl kafana vuracağım.
Baltayla öldüreceğim seni. Baltayla, baltayla, baltayla.
Hayır, baltayla öldüremezsin. Baltayla öldüremezsin. Çekil bakalım, çekil bakalım. Oh.
Hayır, git, git, git. Sen gemiden git, gemiden git, gemiden git.
Kağıttan gemini de seni de mahvedeceğim. Gel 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 buraya. Şöyle arkadaşlar, Gürol'un kağıttan gemisini böyle yıkalım da deniz sağsın.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, kırma, kırma, git.
<laughs>
Aa!
Gökçe abla düştü çabuk kır.
Aferin, tamam tamam kırıyorum Tombiş, bekle, çok az kaldı. Şimdi burayı kıralım, burayı kıralım, burayı kıralım.
Çıktım buradan.
Hmm, şöyle.
Gidin. Gidin buradan.
Ha, ha, bu, bu, bu.
Sen de git lan.
Olamaz.
Aha, bomba atıyor.
Tamam, gizlice gemiye sızacağım.
Bomba. Hadi bakayım sana.
Tamam sızdım. Hayır olamaz, yine gördü beni.
Bak çakala bak sen, çakala çakala.
Ah, arkadaşlar buradan gizlice sızabilirim.
<laughs>
Şöyle gidelim bakalım. Evet işte bu.
Gökçe abla bu gel bize geldi çabuk gel.
Olamaz.
Kıracağım geminizi.
Aa, gemimizi kıracak. O kırmadan Benim kırmam gerekiyor. Hayır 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 hayır. Çok az kaldı.
Aa, kıramadım kıramadım.
İşte yumurta. Kırdım kırdım. Başardım Tombiş.
Ah, hayır olamaz, kırmam gerekiyor. Ne?
Kıydı ki.
Başardım. Yumurtan kırıldı.
<laughs> Bir kazandı.
Kırıldı. Biz kazandık.
Hayır ya. Of ya. Hayır ya, nasıl kırdınız?
Kırdık işte, biz kazandık, tamam mı? Gel bakalım, sana hala bomba atmaya devam edeyim. Al bakalım sana.
Aa, gidin buradan, kaçacağım. Kaçacağım. Kaçacağım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Kaçacağım.
<laughs> Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Arkadaşlar Gürol'un yumurtasını kırdım ve gemilerimizi de yapmış bulunduk.
Of ya.
Hiç oflama Gürol, biz kazandık. Neyse canım ailem, sizler de videoyu beğenip kanalıma abone olup bizim ailemize katılmayı sakın unutmayın. Hepinizi teker teker öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.